Herkese selam arkadaşlar, ben Hellian. Bugün sizlere C S dünyasında ve C S YouTube'unda görüp görebileceğiniz en işsizce ve en psikodelik şeyi göstereceğim. Ee, biliyorsunuz bombayı kurmaya başladığımızda, yani C dördü, ne gelir? Bir tane şey gelir. Ee, bir kod vardır o bombanın. Ee, adam tuşlara basar ve bir kod yazar o bomba için. Ve ekranda o kod gözükür, değil mi? Şimdi sizlere dünyanın en işsiz şeyini göstereceğim ve bu bomba kodunu nasıl kendinize göre değiştirebileceğinizi öğreteceğim. Gördüğünüz üzere benim bombamda Hellian yazıyor. Şimdi sizlere bunun nasıl yapılacağını öğreteceğim arkadaşlar. Fakat bir iki şey indirmeniz gerekiyor. Birazcık da karışık olabilir ama videoyu durdura durdura yavaş yavaş yaparsanız rahat rahat yapacağınızdan eminim. Arkadaşlar her şeyden önce bu işi ben bulmadım. Aslında Amit Kilo e, diye bir YouTube kanalı buldu. Bir YouTuber. Az abonesi olmasına rağmen dokuz bin gibi, emin olun yüz binlerce abonesi olanlardan daha fazla abone hak eden bir kanal. Çok fazla uğraşıyor videolar için. Bu iş, bu muhabbeti de aslında ilk başta o buldu. Onun da kanalının linkini aşağıda bulabilirsiniz. Açıklamada bulabileceğiniz bir program FontForge. Peki bu program ne işe yarar? Birazdan geleceğiz. Tek diyeceğim şey, bunu indirin ilk başta. Gayet normal bir indirme işlemi var. Hiç göstermiyorum. Next, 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 next diyerek indirebilirsiniz. Ee, sonrasında gene aşağıda bulabileceğiniz MaxKilled kanalının yaptığı Bomb Code Pack. Eğer ki kendi paketinizi yapmaya üşeniyorsanız bunu kullanırsınız. Ama kendi paketinizi yapmak istiyorsanız da Backup Font dediğimiz bu arkadaşı indirmeniz çok iyi olacaktır. İndirme işlemlerinin her birini tamamladıysanız eğer artık asıl işe geçebiliriz. Fakat şöyle de bu uyarı yapayım. Demin indirdiğiniz, e, backup fontu hatırlayabileceğiniz bir yere kaydetmeniz çok önemli. E, yani hatırlayabileceğiniz bir yere kaydetmenizi öneririm. Öyleyse FontForge programını başlatın arkadaşlar. Başlattığınızda karşınıza böyle bir ekran gelecek. Şimdi ben neden demiştim hatırlayabileceğiniz bir yere kaydedin diye. Mesela ben C'ye kaydettim ve backup fontum C'de. Buraya girdikten sonra backup fontunuzu indirdiğiniz yere girin ve backup fontu açın. Çıkan şeye yes deyin. Karşınıza böyle bir ekran gelecek. Peki bu ekranda ne yapacağız? Arkadaşlar bildiğiniz üzere bombanın bir kodu var. yedi üç beş beş altı sıfır sekiz diye. Bu kod çok işimize yarayacak. Biliyorsunuz ki oyunun dosyalarını değiştiremeyiz. Sadece oyunu birazcık kandırabiliriz. Yani içindeki, içindeki fontun adında yeni bir font oluşturabiliriz. Olayın asıl mantığı bu. Yani oyunun dosyalarında hala bu kod yedi üç beş beş altı sıfır sekiz olarak geçiyor. Bu yüzden biz de işin birazcık sistematik yo-, sistematik yollarına girip oradan kolayca halledeceğiz. Ne demiştik? yedi üç beş beş altı sıfır sekiz.
üç ve dördüncü harfler kesinlikle birbiriyle aynı olmak zorunda. Çünkü beş ve beş, yani aynı eleman iki kez ard arda kullanılmış. O zaman mesela benim nickname'im ne? Hellian. Ben size örnek olarak yapayım. C T R L C, C T R L V tuşlarını kullanacağız. Mesela Hellion'ı yapmak istiyorum. H'ye gelip C T R L V, C T R L C diyorum daha doğrusu. C T R L V demiyorum. Hellion'ın H'sine gelip C T R L C diyorum. Sonrasında ilk tuşumuz neydi? yedi üç beş beş altı sıfır sekizdeki yedi. yediye gelip C T R L V diyorum ve yediyi değiştirmiş oldum. Diğeri E'ydi. Hellion'daki E. Yanındaki E'yi C T R L C diyorum. yedi üç yani üçe geliyorum. C T R L V. L L Hellion'da iki tane L harfi ard arda. Bu da işimize gelir çünkü iki tane beş de ard arda. Yani L ile, e, beşi de yer değiştiriyorum. altı sıfır sekiz için Hell Ian, yani altı için I. sıfır içinse A yapıyorum. Son olarak sekiz için N yapıyorum. Evet, burası artık bitti. File deyip Generate Fonts diyorum arkadaşlar. Ve burada istediğim herhangi bir yere kaydediyorum bunu. Ve istediğim herhangi bir isimde. Fakat şuna dikkat edin. Şurada sizde büyük ihtimalle P S types, type birli bir şey yazacak. Bunu true type'a almanız gerekiyor. Hatırlayabileceğiniz bir yere bunu generate ediyorsunuz, kaydediyorsunuz. Kaydettikten sonra arkadaşlar bakın burada Hellian, e, True Type yazı tipi olarak gözüküyor. Çift tıklayıp yükle dediğimde artık her şey tamamdır. Son işlemimizi de yaptık. Artık oyunda C dördümüzü kurarken artık siz orada ne yazdıysanız o yazacak. Ama eğer istemiyorsanız dediğim gibi altta linki var. Hazır, e, şeylerimiz var arkadaşlar. E, hazır bazı bomba kodlarımız var. Onları da kullanabilirsiniz isteğinize göre. Eğer, e, yardımcı olabildiysem ne mutlu bana. Eğer ki işinize yaradıysa bu video, like atmayı ve yorum atmayı unutmayın. Kanalıma da abone değilseniz abone olursanız sevinirim. Bir sonraki videomda görüşmek üzere, hoşça kalın.